Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım, bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şeyler kopuyor. Gözlerim kan çanağı, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim, deli divane. Yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle.
Çekerim ızdırabını, bu kadar yeter. Gözlerim hep yollarında, kollarım bekler. Hani söz vermiştin zalim, gelmedin niye?